Futbol Arena'dan herkese merhaba. Gündem Fenerbahçe ve her hafta olduğu gibi Senad Ok'la beraberiz abi, hoş geldin.
Merhaba dostum, hoş bulduk.
Şimdi Rize maçıyla başlayalım Fenerbahçe'nin. Çok konuşuldu, hala konuşuluyor. Zorlu zemin koşullarında bir geri dönüş maçı nasıl özetlersin abi?
Evet. Maçı özetlemeden önce kanalımıza abone olmalarını hatırlatalım izleyicilerimize. Yorumlarını, beğenilerini her zaman bekliyoruz deyip Rize maçının özetiyle hemen başlayalım. Şimdi şöyle, tabii ikinci yarıdaki değişiklikler sebebiyle İsmail Hoca'yı tebrik edelim. Burada bunun hakkını vermek lazım. Ancak devamında da şu soruyu sormamız gerekiyor. Neden ilk yarıda buna yakın bir 11 ile başlanılmadı? Niye? Çünkü biz tabii ekrandaydık, burada programdaydık Roxan'la. Biz görebildiğimiz kadar fotoğraflarda zeminin çok iyi olmadığını gördük. Hoca orada, teknik ekibi orada vesaire. Dolayısıyla bu zeminde pas oyununun oynanmayacağını, Fenerbahçe'nin ideal A planını uygulamayacağı zaten çok net açıktı. İsmail Hoca bu zeminlerde futbolculuğunda da çok top oynadı. Çok daha ağır zeminlerde top oynadı ve burada taktiksel olarak bu işlerin yürümeyeceğini bile bile neden pas özelliği olan isimlerle maça başladı? Bu bir soru işareti. Ben hatta şuna benzetiyorum. Yani çok bunu özetlemek gerekirse kış koşullarında yaz lastiğiyle yola çıkmak gibi yani. Yani dışarıda yağmur, çamur, kar, kış, kıyamet. Sen takmışsın yaz lastiğiyle sürat yapacaksın. Yani Allah'tan şans yanındaydı Fenerbahçe'nin de bir kaza olmadı. İkinci yarı kış lastiğini taktı ve yoluna bu kadar açık net bir tabloda bile İsmail Hoca'nın ilk yarı yanlış başladığını söylememiz lazım. İkinci yarıdaki hani bunu izleyicilerimiz şöyle diyebilir ya işte hani kolay mı başlamak? Evet, kolay değil. Niye? Çünkü hoca kredisini kaybettiği için büyük ölçüde ne gibi? Samsun'da, Alanya'da, Galatasaray'ın iç saha maçında, Galatasaray'ın iç saha maçında. Şimdi puan farkı olsa özgüvenle beraber Serdar'la Mert'le başlarsın, kimse A diyemez. Ama şimdi başlarsan ya ve oldu da futbol bu. Ayağa kaydı, gol yedi. Bu sefer senin geçmişte yaptığın hataların toplamı bu maçla birleşip daha da ağır eleştirilere sebep olur. O yüzden zamanında aldığınız iyi sonuçlar, kötü sonuçlar sizin gelecekteki kararınızı etkiliyor. Sonra hoca baktı ki olmuyor. Ya hocanın bunu bilmeme şansı yok Tolga. Hocanın bu sahada Krunić'te falan oynama ihtimali olmadığını bilmeme şansı yok yani. Hani hayatı böyle zeminlerde geçti. Ağır zeminlerde geçti ama demek ki bu işin biraz psikolojik etkileri de bence söz konusu. İkinci yarı Serdar'la başlaması, orta sahayı güçlü bir isimle şey yapması, Mert gibi önemli bir isimle tutması gayet önemli. Tebrik edilmesi gereken bir konu. Eleştirilmesi gereken konu da bir kere daha ifade edeyim. Normalde İsmail Hoca tecrübesinde, çapında, isminde bir teknik adamın ya bu sahada futbol oynanmaz. Biz burada futbol oynayamayacağımız için orta sahayı çabuk geçip uzun toplarla geçip kaleye gitmemiz gerekiyor diye düşünmesi gerekiyordu. Bunu düşünmüştür mutlaka ama ilk yarı tercihini bu yönde kullandı. Bir de bir eleştirim de şu. Yine de Dzeko'yu çıkardı. Dzeko'yu çıkardı. İki pozisyon verdi Fenerbahçe. Dzeko ile Serdar aynı anda öndeyken bir kere daha söyleyeyim. İkisi top tutar ve bu topun Fenerbahçe kalesine gelmesi zor olur ya da zaman alır. Zaman aldığı süre içinde de Fenerbahçe kademeye girer. Hoca yine Dzeko'yu çıkardı. Orada da eleştirimi yapıyorum. Yani 46 ile Dzeko'nun çıkana kadarki performansı gayet iyi. Bunu söyleyeyim. Ben yine Dzeko'yu çıkarmazdım. Son not olarak da bunu ifade edeyim.
Peki futbolculara geçmeden önce yine İsmail Kartal'ı ilgilendirebilecek bir soru. Fenerbahçe'nin bu sezon Kadıköy performansı ile deplasman performansı arasında en azından sonuç bakımından, bazılarında da oyun bakımından bariz bir fark var.
Evet. Hı hı.
Bunu nasıl anlamalıyız abi?
Şimdi bir kere olursa hani olabilir. Hani tesadüf, iki de tesadüf dersin. Üçüncüsü artık tesadüf değildir. Ne gibi? İçeride etkisiz kalınan ve beklentinin altında kalınan maçları şöyle bir sayalım. Ben Antalya maçıyla başlıyorum. Kazanıldı ama Antalya maçı var aklıma kalan. Galatasaray maçı var.
Trabzon.
Trabzon maçı var. Alanya maçı var. Samsun maçı var. Bu maçlar nedense hep içeride. Dışarıya gidelim. Dışarıya gidelim. Berabere bittiyse Adana Demir maçında iyi performans var. Fena değil. Döndürdüğü hocanın takımın döndürdüğü Başakşehir maçı var. Dzeko'yu çıkarmadı. Önce İrfan'ı 87'de Tadic çıkardı falan.
Derbi kazandı. Beşiktaş'ı yendi.
Doğru doğru. Bravo. Devamında şey var. Antep maçı var. Çift forvete döndü, İsmail'i çıkardı. Devamında bu maç var. Son maç var. Şimdi iki teknik adam, iki teknik heyet deplasmanda maçı çevirebiliyor. İçeride maçı çeviremiyor. Bunu nasıl açıklayacağız? Ben bunun Kadıköy ortamı ve içerideki seyirciyle alakalı söylemiyorum bunu. O içerideki baskının İsmail Hoca'nın karar mekanizmasını etkilediğini düşünüyorum. Dışarıda daha rahat. Çünkü niye? Dışarıda şöyle bir durum var. Giden seyirciler, deplasman sen de çok iyi. Deplasman seyircisi ile iç saha seyircisi çok farklı. İç saha seyircisi fotoğraf çeker, story atar, işte gider içeride yemek yer, geri gelir maçı izler falan, telefonla biriyle yazar. Yani bazen maçtan kopabilir. Daha eleştireldir falan filan. Deplasman seyircisi abi maç 2-0 tezahürata devam eder. Üstünü çıkartır yağmurlu havada. Yani son dakikaya kadar tam destektir. Şimdi dolayısıyla ben artık bunların etkili olduğunu düşünüyorum. Yani dışarıda daha az baskı var. Daha doğru karar veriyor. İçeride daha fazla baskı var. Hoca bu baskıdan etkiliyor. Benim zaten tezim baştan beri bu. Ben hocanın tecrübesine, bilgi birikimine, Yaptıklarına yani çok önemli liderlikler de yaptı Fenerbahçe'ye zor dönemlerde. Bunlar ayran, biz şu anki performansı konuşuyoruz. Şu anki performansta dışarıda sınıfı geçiyor gayet iyi. İçeride başarısızsa ya da içeride biraz bir kitlenme yaşıyorsa bunun temel sebebi bence içerideki baskıyı hoca çok fazla doğru yönetemiyor. Sonra bu takıma da yansıyor ve yanlış taktik hamlelerle sıkıntı artıyor.
Peki Krunić'in beklenen performansı sergileyemediği, Osayi Samuel'in de döndükten sonra forma giyip giymeyeceği gibi bir takım konular var.
Osayi'yi söyleyeyim. Osayi bu ülkesine gitti. Bir işte finale çıktı ya, orada davet vardı. İşte resepsiyon, devlet yetkilileri bir araya geldiler. Dolayısıyla Osayi bu hafta itibaren takımdaki yerini alacak ve olağanüstü bir şey olmazsa 11'e dönebilir. Yani Osayi Mert'in önünde. Yani birden hoca verir mi vermez mi? Ama bildiğim konu şu, Osayi daha çok tutuyor. Özellikleri sebebiyle. Bunu söyleyeyim. Yani dolayısıyla büyük ihtimal er ya da geç sanki Osayi alacak gibi duruyor formayı. Yani Krunic konusu da şu. Krunic çok basit oynayan, çok dikkat çekmeyen bir oyun stili var. Krunic'in Milan'dan sezon başında alınmak istemesi ve Pioli'nin hayır benim en önemli oyuncularımdan biri olacak demesinden sonra kaldı takımda. Bir kere daha ifade edeyim. Takım arkadaşı Pulisic'in açıklaması var. Bizim takımımızın en zeki oyuncusu diye. Zeki oyuncular bazen kendini çok fazla belli etmez. Basit işlerle, basit hareketlerle işi bitirir. Ama Krunic'in şöyle bir dezavantajı oldu. Bir, İsmail'le beraber oynuyor. Ya İsmail 8 numara değil. İsmail artık 6 numara. Belki önde 8 olarak Krunic oynasa, 6'da İsmail oynasa daha iyi olur. Bak orada hocayı da eleştireyim. Yani hala İsmail'i 8'e koyarak başlıyor yani. Hani o da bir enteresan durum. Ben Fred geldiğinde ki Fred'in de bugün MR'ı çekilecek. Hani sonucu çıkar herhalde akşama doğru. Kasımpaşa maçında kadroda olması ve yavaş yavaş artık forma girmesi bekleniyor. MR temiz çıkarsa bireysel çalıştı. İyi çalıştı. Krunic önünde Fred oynarsa kendini daha rahat gösterir. Ben Krunic'e biraz gereğinden fazla eleştiri yapıldığını düşünüyorum. Ben Krunic yıllarca seyretmiş bir futbol sever olarak Krunic'in futbolculuğunun tartışılacak bir yanı yok. Ondan verim almanın yollarını arayacak. Hoca da çok istedi. Doğru bir transferdi. Bunu bir kere daha ifade edeyim. Ama Krunic'in önünde İsmail'le oynaması zor. Arkasında İsmail olursa belli noktalarda daha iyi olur. Önünde de Fred gelince ben Krunic'in gerçek performansını sergileyeceğini düşünüyorum. Ve Krunic'in de öyle şatafatlı değil, çok net, basit, sade, taktiksel anlamda kilit bir rolü olduğunu da ifade edeyim. Ve aynı zamanda Rize gibi sahalarda da oynamaz. <laughs> Onu da ayrıca dipnot olarak belirteyim.
Peki abi Szymanski de çok konuşuluyor. O iyi oynadığı zaman direkt sonuca katkı sağlıyor ama performansı her geçen gün ya da etkinliği azalıyor sanki. Ne dersin?
Ya bu Tolga şöyle bir şey var. Yani bugün mesela hani Fenerbahçe bir açıklama yaptı. Sana onu okuyayım. Cümle şu. Tam da 29 Aralık 2023 tarihinde Galatasaray Sportif AŞ, Fenerbahçe Futbol AŞ arasında oynanması planlanan Süper Kupa mücadelesi, evet, verilen ortak mutabakat neticesinde iptal edilmiştir diyor. Yani şimdi bizde şöyle bir şey var. Bunu niye anlatıyorum? Yani 29 Aralık'taki maçın iptal edildiğini anlatıyor Fenerbahçe. Sonra işte o kadar anlamadan bazen yorum yapıyoruz ki sanki bu açıklama bu yeni final maçın iptal edilmesi gibi algılandı. Ortalık yangın yerine döndü.
Evet, evet farkında.
Farkında mısın? Ya başında diyor ki şu şu tarihte diyor iptal edilmiştir. Yani ona bir hatırlatma yaparak açıklamanın devamına geliyor. Buradan neye geleceğim? Biz çoğu şeyi çok fazla böyle okumadan, anlamadan, ha ben Tolga'yı seviyorum. Güzel konuşuyor, etkili konuşuyor. Onun yorumu benim için belirleyici. Ben fazla düşünmeyeyim. Zaten net bir adam. Benim yerime düşünüyor zaten o. Hani bu moda girdik biz. Szymanski'de de böyle, Dzeko'da da böyle, Tadic'te de böyle. Yani siz düşünün. Yani sizi yönlendiren insanların da yanılma ihtimali olduğunu bilin. Onlar da insan, onlar da her türlü detayı bilmiyor. Szymanski'nin gol katkısı olmasa da faydalı bir oyuncu. Dzeko'nun gol katkısı olmasa da doğrudan, hani illa topu kaleye atması gerek yok. Tadic'in gol katkısı olmasa, hadi Tadic'in kestiği orta son 3. golde. Onu hangi istatistiğe koyacaksın mesela? Hangi istatistiğe koyabilirsin onu? Yani ona ayrı bir istatistik açman lazım. O sahada o kale top tık diye aşağı iniyor mesela. O yüzden Szymanski'nin evet ufak tefek düşüşleri gayet doğal. Adam 8 numara, 10 numarada oynuyor, 8 numarada oynuyor. 6 gibi oynuyor bazen. Ama ortalığı yangın yerine çevirmenin bir alemi yok. İşte bu algılar yüzünden hani yanlış yorumlar ve taraftarın ve hatta belki hocaların da bundan etkilenmesi sebebiyle Fenerbahçe bazen doğru oyuncu tercihleri yapamıyor. Mesela bunlardan biri şu: Mert Hakan. Bence Mert Hakan'ı bazı maçlarda teknik heyet ilk 11'e koymayı düşündü. Ama çekindi. Anlatabildim mi? Mert Hakan'ın bazı antipatik hareketleri var mı? Var. Ama Mert Hakan iyi bir oyuncu. Bu ayrı bir şey. Abartması, hakemle diyaloğu, Kayseri'deki kırmızı kartı vesaire, bunlar ayrı şeyler. Bu nedenle ama şimdi koyabilir mesela Mert Hakan'ı. Niye? O psikolojik şeyi aştı. Açıklamasını da yaptı vesaire. Golünü attı, işte asistini yaptı, iyi oynadı falan filan. Bu yüzden birçok oyuncuyla alakalı. Bu Livakovic'ten Tadic'e, Tadic'ten Dzeko'ya, Szymanski'ye, oradan dön, yarın öbür gün işte atıyorum şimdi Krunić'e. Bunların çok bazen gerçekle alakası olmayan, sosyal medyada gördüğümüz her şeyi doğru kabul edip artık bizim yaşam şeklimiz haline dönüşen bazı durumlar oluyor.
Bu nedenle Szymanski konusu da büyütülecek bir konu değil. Eğer bir düşüş varsa ki gayet doğaldır, bunlar fiziksel olarak yorulur. Çıkartırsın, İrfan'ı koyarsın, Mert Hakan'ı koyarsın. Derinlik oyuncu çok yani Fenerbahçe'de.
Peki abi, Ferdi Kadıoğlu başkanın açıklamasından sonra nasıl görmeliyiz? Sezon sonu kalma ihtimali var mı ya da kesin gidecek mi?
Yok, kesin gidecek diyemeyiz canım. Yani sezon sonu bakalım ne olacak, başkan kalacak mı kalmayacak mı diye futbolcular diyor ki işte biz şampiyon olalım, başkan kalsın diye sohbetler de var. İstek var herkeste. Yani hala resmi bir teklif olmadığını söyleyeyim Fenerbahçe Ferdi ile alakalı ama Napoli'si, Arsenal'ı başta olmak üzere birçok kulübün gelip izlediği ciddi şeyler var.
Olacak.
Fenerbahçe'nin öngörüsü de bu oyuncunun satılma ihtimali çok yüksek. Başkan bunu ifade etmiş ama benim en son başkan açıklamasından sonra sordum, bir daha sormadım. Var mı resmi durum? Yok dediler. Dolayısıyla bu bir daha çok başkanın tecrübelerine dayanarak ihtimal dahilinde olduğunu düşünmesi ve bunu ifade etmesi.
Peki abi son olarak da Kasımpaşa maçına ile ilgili bir görüş alalım. Nasıl bir ilk 11 bekliyorsun?
Ya şimdi şöyle, ben yine söyleyeyim de sonra hani umarım tabii yanılırım. Ama yarın öbür gün haklı çıkarsam da söyledim derim. Ben yine Bonucci'yi bu takımın 11'ine koyarım. Şu anlaşılmasın. Çağlar çok iyi oyuncu. Çağlar iyi gidiyor ya, çok istekli. Djiku iyi oyuncu. Bunlar ayrı şeyler. Ama Bonucci Djiku'dan daha iyi bir oyuncu. Yani sende daha iyisi varken Djiku'nun efendim daha sert ya da daha çabuk geriye dönmesi gerekçesiyle Djiku'yu oynatması bence hocanın doğru değil. Ne gibi? Fenerbahçe'nin yediği goller. Ferdi iki maçta kaybetti. Tamam, Ferdi'nin sonsuz kredisi var. Son maçta offside. Önceki maç kaybetti. Peki Djiku. Djiku niye oynuyor? Daha sert mi Bonucci'den? Daha genç, daha sert. Alanyalı futbolcu oradan geçmeyecek Djiku. O top geçmeyecek oradan. Sen o yüzden oynuyorsun. Yoksa Bonucci de oynar. Djiku. Öne çıkmayacaksın. Çıktın tık. Mesela Bonucci o hatayı kolay, yani şimdi iddialı konuşuyorum ama yani o hatayı çok zor yapar. Çünkü öne çıktığı an artık onun o refleksidir, nefes alması gibidir. Yani Djiku o seviyede değil. Bonucci seviyesinde pozisyon almada o seviyede değil yani. Ve ben hala bir kere daha efendim hala Bonucci'nin kulübede oturmasını ben anlamıyorum. Onun dışında Fred'in durumunu hafta boyunca takip edeceğiz. Ben ilk 11 başlamasını beklemiyorum. Ben yine Mert'le başlayacağım. Her ne kadar Osayi önde olsa da Osayi daha çok tutsa Osayi kademeli olarak 11 alacağını düşünüyorum. Orta sahada Mert Hakan sürprizi, yani sürprizim diyelim artık, Mert Hakan'ın oynama ihtimali olduğunu düşünüyorum. Genel çerçevede diğer bölgelerde İrfan'ı, Cengiz'i, Dzeko'su, Szymanski'si olur. Ama orta sahaya sanki bir hamle olacak gibi. Mert Hakan hamlesi ya da farklı bir hamle olacak gibi geliyor bana. Genel çerçevede %85-90 aynı takım çıkar. Ama naçizane yorumumu da belirtmiş olayım stoper hattı ile ilgili.
Peki abi, çok teşekkür ederiz sohbet için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın dostum.
Önümüzdeki hafta yeni bir Gündem Fenerbahçe programında tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.